Kulpu kırık fincanları, zayıflayınca giyerim kotunu, son 5 aydır giymediğiniz kıyafetleri, arka balkona tıkıştırdığınız, bir gün yüzünü yenilerim pırıl pırıl olur dediğiniz o sandalyeyi, dibi kararmış tencereyi, taşındığınız hangi evden kaldığı, hangi kapıyı açtığı artık meçhul olan o anahtarları. Sırf genç ve güzel çıkmışsınız diye yanınızda o hiç sevmediğiniz tiple poz verdiğiniz fotoğrafı, çekmecenin dibindeki müzik kasetlerini, ki kaset mi kaldı artık Allah aşkına, atın. Oh, bir ferahlayın bakalım, tamam mı? Şimdi ihtimalleri atın. Olacaktı, son anda olmadıları. Atın, olmamış işte. Takılıp kaldığınız o günü, düşünüp durduğunuz o lafı atın. Küstüğünüz için uzun zamandır görmediklerinizin aklında kalan son görüntüsünü, alındıklarınızın, gücendiklerinizin hiç umrunda olmayan o olayı atın. O hiç beceremediğiniz yemeğin tarifini, kestiğiniz eski gazete küpürünü, içinizi kemiren o ukdeyi atın. Zamanı gelince yiyeceğiniz soğuk intikam yemeğini de dökün. Soğuk yemeğin hiç tadı olmaz. Cevap olmayan soruları, kaçırdığınız fırsatları, beceremediğiniz ilişkileri, kişisel gelişim kitaplarını atın. Arkanızdan konuşanları, önünüzü kapayanları, alamadığınız terfiyi, oturamadığınız evi, şimdiki aklım olsaları, aldığınız en kötü karneyi, hatta en iyi karneyi, çalışmayan saatleri, işe yaramayan fikirleri, kaçan trenleri, zamansız yaşlandıran dertleri, o gün olanları, halının altına süpürdüklerinizi, dolabın dibine iteklediklerinizi atın. O, bak ne güzel güneş çıktı şimdi.